Merhabalar arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayım. Bugün uzun zamandan beri benim de çok merak ettiğim ve tanıtmak istediğim bir silah elime geçti. Çok sevdiğim değerli bir abimin silahı, yeni aldı. Birkaç gün silah, daha hiç atış yapılmadı. Bugün de nasip oldu video çekmek. Size elimden geldiğince bu silahı tanıtmak isteyeceğim. Silahımız K245, sarsılmaz K245 silahımız. Şöyle göstereyim mermisini de arkadaşlar. Şöyle baba bir mermi, 45 kalibre mermi. Mermisi de bu arkadaşlar. Silahın ilk önce bir kutu açılımını yapayım. Daha sonra da işte teknik bilgileri, tetik hassasiyeti, onlarla alakalı bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. Her zamanki gibi klasik mavi sarsılmaz kutusuyla geliyor arkadaşlar. Plastik bir kutu. Gayet güzel, şık bir kutu. Hatta bakın kalite kontrol kabı da duruyor. Arkadaşlar kutu içeriğine gelince, kutu içeriğinde şöyle bir kitapçığımız var. İki tane fırçamız var. Bir tane plastik harbi. Bu gez ayarlamak için, vida sökmek için aparatlar. Sarsılmaz'ın kendi yağısı. Ve iki adet şarjörle geliyor. Birisi silahta olmak üzere. İki adet şarjörle geliyor arkadaşlar. Şu şarjörü de bırakalım. Dolu şarjör çünkü. Bir tane de silahta olmak üzere iki tane şarjörle geliyor. İlk önce silahımızın güvenlik kontrollerini yapalım. Şarjörü çıkartalım. Silahımız boş. Şarjör yuvası boş. Atım yatağı boş. Güvenlik doğrultuya tetik düşürüyoruz. Şimdi silahı elime aldığım zaman şöyle ilk izlenimle gerçekten kaliteli bir işçilik. Metali olsun. Çok hoşuma gitti. Yani bu silahı ben elime aldım, çok beğendim. Özellikle arpacı ve nişangahı gerçekten güzel yapmışlar. Böyle Sig Sauer P226 havası var silahta. Yani ona benzetmişler. Şöyle altta Picatinny rayları var. Şu teknik bilgiler için şu kitapçığı alacağım. İlk önce onu bir önüme alayım. Şöyle buradan size doğru bilgileri aktarayım ben arkadaşlar. Şimdi K245 adına anlaşıldığı gibi 45 kalibrelik bir silah. Çift hareketli bir tetiğe sahip.
Kapasitesi de 14+1 silah. Şarjör kapasitesi 14. Silahın kapasitesi 14+1. Namlu boyu 120 mm arkadaşlar. Toplam boy uzunluğu 212 mm. Yani 20 santimden biraz büyük. Yüksekliği 147 mm. Toplam genişliği 35 mm. Şarjörlü boş ağırlığı 1115 gram. Yani bayağı bir ağır silah. 1 kilonun üzerinde bir silah. Onun haricinde böyle arkadaşlar şöyle Picatinny ray, işte raya sahip. Fener lazer takmak için. Bu silah yani takip ettiğim bir silah. Şöyle yurt dışında da çok ilgi gören bir silah. Neden? Şarjör kapasitesi yüzünden. Çünkü 45'lik olup da 14 kapasiteli silahlar pek yok yani. Benim bildiğim hiç yok. İlk defa dünyada 14 artı 1 kapasiteli 45'lik sarsılmaz üretti. K245 bu silah ve Amerika'da da çok yoğun ilgi görüyor bu silah. Çok da beğeniliyor. Hatta yurt dışında bu silah domuz avı için kullanılır arkadaşlar. Yani şimdi bizim ülkemizde pek tabancayla av yasak bildiğim kadarıyla da, ama yurt dışında özellikle bu silahı Amerikalılar av için alıyorlar arkadaşlar. Çünkü niye? Yüksek kalibreli bir silah. Oldukça hoş bir silah. Şöyle göstereyim. Ayarlı bir geze sahip. Komple paslanmaz çelik. Namlu ve silah soğuk dövme çelikten yapıldı. Çift hareketli olduğunu söylemişim. Şimdi tetik ağırlığına bakalım arkadaşlar. Tetik ağırlığı evet, duvara geliyor. Yani ezmeye başlıyorum. Duvara geliyor. Biraz yürüyen bir tetiğe sahip. Yani 3,5 kilonun üzerinde bir tetiğe sahip. Tek hareketli de. Çift hareketli de 5,5-6 kilo rahat var yani çift hareketi de. Yani normal. Neden? Çünkü 45 kalibrelik bir silah bence böyle bir tetiğin olması gayet normal. Şimdi birazcık da böyle söküp iç yapısında bir bakalım arkadaşlar. Normal standart hepinizin bildiği gibi klasik yani CZ platformu sarsılmaz da aynı şekilde. Şu iki noktayı aynı hizaya getirip pime arkadan basıyoruz. Pimi çıkartıyoruz arkadaşlar. Silahımız sökülüyor. Bu şekilde. Güzel, hoş bir namlusu var. Güzel bir işçilik çıkartmış. Hani gözle görülen herhangi bir hata, çapak falan ben göremiyorum arkadaşlar. Güzel.
Şimdi iç yapısı evet, takım izi falan yok. Güzel işçilik çıkartmış. Mesela ben bazı böyle sarsılmazları söküyorum. Bazı sarsılmazlarda silahın iç kısmında böyle takım izleri oluyor. Yani gözle görülür bir şekilde var. Bunda yok. Bunda gayet güzel bir işçilik çıkartmış sarsılmaz. İç yapısı güzel. Son bitişleri güzel yapmışlar. Oldukça iyi. Kapak takımında yine aynı şekilde güzel. Yine takım izi yok. Arkadaşlar çelik bir irca miline sahip. İrca miline sahip daha doğrusu. Hani silahın genel anlamıyla gerçekten kaliteli bir silah. Ve şu anda Türk ordusunda oldukça revaçta, yani şu an çok tercih edilen silahlardan birisi ve tutulan ve silahlardan birisi. İşte tek bir handikapı şu an için Türkiye'de 45'lik mermi sıkıntısı var. Ama inşallah bu da ileriki zamanlarda giderilecek. Onun haricinde bence alınabilir ve kaliteli bir silah. Çok beğendim. Çok beğendim. İnşallah bunu ben atışını da size paylaşacağım arkadaşlar. Atışını da göstereceğim size. Yani 45'lik ayrı bir dünya. Şimdi silahımızı toplayalım. Şöyle, tamam. Pimini takalım. Şöyle hafif vurduk mu? Yani bakın sese bakın yani bu gerçek çeliğin sesi gerçekten güzel bir silah arkadaşlar. Yani alınabilir şu an Türkiye piyasasında. Hani 45'lik mesela 45'likler şu an 7+1 kapasite, 8+1, en fazla 9+1, yani 14+1 kapasiteye sahip. Yani 45'lik sevenler için bence en ideal silah bu. Yani daha başka mesela Colt sevenler için o ayrı ama gerçekten silahta bir Sig Sauer P226 havası var ve hani silah her yönüyle kaliteli bir silah. Çok beğendim yani ben bu silahı. Atış yapmak için de sabırsızlanıyorum. İnşallah bir an önce atışını sizinle paylaşırım. Şimdi benim bu silah hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İstesek sabaha kadar konuşuruz ama daha da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Sonuçta yapılan güzel bir işçilik var. Bunu da belirtmek bizim görevimiz. Yani kötü bir şey özelliği olsaydı söylerdik, yani biz tarafsızız bu konularda. Mermisi de zaten maşallahı var. Bu mermiye bir şey dayanamaz. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.